Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugünkü <clears throat> sohbetimiz inşallah Efendimizin makamı ve derecesi üzerine olacak. Şimdi bazıları çıkmış Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı insanların gözünden düşürmek için ona bir peygamberdi, elçiliğini yaptı, gitti, bir beşerdi, geldi, görevini yaptı, gitti gibi sözler söylüyorlar. Bazıları da şimdi Peygamber Efendimiz'e seyyid denilmesini, bazılarına seyyid denilmesini, efendi hazretleri denilmesini kabul etmiyor. Böyle bir şey olduğunu, olmadığını söylüyorlar.
Şimdi bakın, sakız gibi lakırdı. Kainatın efendisi. Ey ahali, sen ne dersen de benim için. Ben peygamber ne diyeceğini düşünerek söylüyorum. Hazreti Muhammed'e kainatın efendisi diye hitap etmek açık bir putperestliktir. Bu hitapla peygamberden ne bekliyorsunuz? Bunun hesabını bir daha yapın.
Ama Hazreti falan ifadesinde şöyle bir inanç vardır tarikatlarda. Büyüklerin adı anıldığı zaman ruhaniyeti hazır olur. İşte hazır olmayı ifade etmek için Hazret kelimesi kullanılır. Ama az önce dediğim gibi artık onlar unutuldu. Yani insanların akıllarına hiç gelmez bu tür şeyler. Ama ne olursa olsun ben mesela bir iki senedir Hazret kelimesini kullanmıyorum. Daha önce kullanıyordum. Artık kullanmıyorum. İnşallah bir daha kullanmam.
Hakiki manasıyla insan olan, hadi tırnak içinde o manada efendi olan kendisine efendi dedirtir mi Allah'ın cezaları?
Şimdi benim okuyacağım delillerle bunun var mı yok mu olduğunu göreceğiz. İnsan konuştuğu zaman kaynaklarıyla konuşacak. Allahu Teala'nın ayeti kerimesiyle biz bu seyitlik kelime, efendi kelimesine sohbetine başlayacağız. Var olup olmadığı üzerine inşallah.
Efendimiz Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Yahya Aleyhisselam'ı seyyid olarak belirtmiş. Al-i İmran suresi 39. ayette İnna Allaha yubeşşiruke bi Yahya. Zekeriya Aleyhisselam'a hitaben Allahu Teala sana Yahya'yı müjdeliyor. Musaddikan bi kelimati minallahi. Allahu Teala'dan kelimelerini tasdik edici ve seyyiden ve hasuren ve nebiyen mines salihin. O efendidir, seyittir diye hasuren kadınlara meyli yok ve salih bir peygamber olarak bize belirtiyor. Evet. Sadece Yahya Aleyhisselam'a seyyid kelimesini kullanmak, Efendimiz'e kullanmamak hiç caiz olabilir mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın fazileti ve diğer peygamberlere Efendimiz'in fazileti herkesin bildiği gibi açıktır ve nettir. Biz ayetin umumuna dahi baksak, Peygamber Efendimiz'e hürmet edilmesini gerektiğini, değer verilmesini gerektiğini, baş üstünde tutulması gerektiğini Kur'an-ı Kerim bize şöyle belirtiyor. La tec'alu du'a'ar rasul beynekum ke du'ai ba'dukum ba'dan. Nur suresi 63. ayette birbirinizi çağırdığınız gibi peygambere çağırmayın diye peygambere hürmet edilmesini emrediyor. Bu emir Allahu Teala'dan. Evet. Vücubi olmasa dahi mendubiyeti gerektirir, hürmeti gerektirir. Evet. Onu yüceltmek, ona hürmet etmek ve değer vermek üzerine olur. Dahhak bu ayetin tefsirinde İbn Abbas'tan şöyle rivayet eder. Kanu yekulune, İbn Abbas Hazretleri Efendimizin amcası oğlu şöyle diyor. Onlar diyorlardı ki, yani sahabeler, dışarıdan gelenler, ya Muhammed diyorlardı, ya Ebu'l Kasım diyorlardı. Allahu Teala onları bundan nehyetti. Peygambere hürmet edilmesi gerektiğini emretti. Mücahit, Said İbn Cübeyr gibi alimler de bu görüş üzeredirler. Katade şöyle buyuruyor.
Allahu Teala peygambere hürmet edilmesini emretti. Ona tazim edilmesini, değer verilmesini ve en yusavvide seyyiden, ona efendi denilmesini emretti. Mukatil Zeyd İbn Eslem de bu görüş üzerine ne diyorlar? Emerahum en yüşerrifehum. Onlar emretti ki peygambere hürmetli bir şekilde hareket etsinler. Seyyid kelimesinin hadisi şeriflerde şimdi var olup olmadığına gelelim. Bazı arkadaşlar bir hadis-i şerif rivayet ediyorlar. İşte bana seyyid demeyin. Seyyid Allah'tır.
Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, bizim peygamberimize efendim, efendim, efendim diye, seyyiduna, seyyiduna diye hitap ediyorlar böyle sık sık. Bir ara. 1, 2, 3, 5 birden duruyor ve diyor ki tamam yeter. Bana efendim diye hitap etmeyin. Efendi yalnız Allah'tır diyor. Başka kimsenin efendilik hak ve yetkisi yok. Siz neyi konuşuyorsunuz ya? Siz bunları yok ettikten sonra ne girip oralara duvarların arasına yatıp kalkıyorsunuz? Bundan nasibiniz yoksa o namazların size Kur'an tarafından lanet tokadı gibi geri döndürüleceğini hala öğrenemediniz mi?
Bu hadis-i şerifin aslı yoktur. Evet, insanlar rivayet ettikleri la tuseyyiduni fehuve mevdu'un mekzubun, bana seyyid demeyin, seyyid Allah'tır hadisi uydurmadır, muftarin, iftiradır peygambere. Ve leyse bi hadisin, bu hadis değildir. Hafız Sehavi Mekasid-ül Hasenede la asla lehu demiştir. Bu hadisin aslı yoktur. Ama sahih rivayetlere gelecek olursak Peygamber aleyhissalatü vesselamın beyanatlarında seyyid kelimesi vardır. Kendisine seyyid denilmesini anlatan hadisler vardır. Birinci hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anhudan. Resulullah şöyle buyurdu. Ana seyyidu veledi Adem yevmel kıyameti. Ben kıyamet gününde Adem oğullarının efendisiyim.
Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayette ve la fahre, övünç yok, bu böyledir. Beyhaki'de gelen rivayette ise ana seyyidul alemin, ben alemlerin efendisiyim, seyyidiyim. Bakın bakalım varmış mı yokmuş mu? Beyhaki'den gelen rivayette ana seyyidul alemin buyuruyor efendim. Ben alemlerin efendisiyim. Ama bazıları çıkmış, yok efendim bana seyyid demeyin. Acemlerin beni yücelttiği gibi yüceltmeyin, bana seyyid demeyin. Bundan sonra diye Efendimiz'e haşa iftira atıyorlar. Evet. Seyyidina Sehl İbn Hanif'ten rivayet edilen hadiste şöyle buyuruyor Sehl İbn Hanif: bir su birikintisinin yanından geçtik. Ben orada yıkandım. Çıkınca vücuduma ateş bastı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bunu söylediler. Şöyle dedi: Muru Eba Sabitin yeteavvas. Yani Sehl İbni Hanife söyleyin, Felak Nas olsun. Fekultu ya seyyidi, Efendimizin yanına gittim ve dedim ki ey efendim, ya seyyidi, ve rakî salihati, yani şifa ayetleri mi? Efendimiz buyurdu, evet. İnsana nefes değerse, vücuduna ateş basarsa ya da bir şey onu sokarsa, akrep gibi, yılan gibi, şifa ayetlerini okusun. Bu hadisi şerifi İmam Ahmet rivayet etmiş. 3. cilt 486. hadis. Ebu Davud 3888. hadis. Nesai fi amelil yevmi ve leylet, gece gündüz yapılacak amellerde 258. hadis olarak rivayet etmiş. Hakim ve hakim sahihtir demiş bu hadis-i şerif. Evet. Seyyidina Sehl radıyallahu anhu, Sehl bin Hanif radıyallahu anhu Efendimiz'e nasıl seslendi? Ya Seyyidi dedi. Ve lem yunkir aleyhi Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de hayır bana seyyid deme demedi. Ve hâzâ delilul ikrar, bu Efendimizin seyyid kelimesini kabul ettiğinin delilidir.
Haşa ki Efendimizin yanında sahabe şeriata muhalif bir şey söylesin, Efendimiz de bunu kabul etsin, reddetmesin. Böyle bir şey mümkün değildir. Bu hadis-i şerif en büyük delillerden biridir. Sahabeler Efendimiz'e ya seyyidi, efendim, efendi hazretleri diye hitap ettiğinin en büyük delillerinden birisidir. Ve bununla birlikte birçok sahabeye seyyid kelimesi mutlak olarak söylenmiştir. Efendimizin haricindeki sahabelere de seyyid kelimesi kullanılmış ve Efendimiz de değerli sahabelere seyyid kelimesi kullanmıştır. Evet, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadiste Sa'd İbni Muaz Beni Kureyze hakkında hüküm vermeye geldiğinde, malum hepimizin bildiği gibi düşmanlar geldiler Medine'ye, baskın yaptılar. Allah-u Teala tuzaklarını başlarına çevirdi. Çekip gidince Beni Kureyze ile Efendimiz anlaşma yapmıştı. Birileri bize saldırırsa onlarla beraber olmayacaksınız. Onlarla beraber olduklarından dolayı Efendimiz zırhını giyip onların üzerine gitti. Onlar Sa'd bin Muaz'ın hakemliğini kabul ederiz dediler. Efendimiz o esnada beklerken Sa'd bin Muaz geldi. Efendimiz oturuyordu sahabelerle. Kalet, Hazreti Ayşe diyor ki, Kale Resulullah buyurdu ki, Kumu ila seyyidikum fe enziluhu. Sa'd bin Muaz rahatsızdı, merkebin üzerinde gelmişti. Efendiniz, kalkın efendinizi karşılayın, seyyidinizi karşılayın ve onu bineğinden indirin dedi. Bunu da İmam Ahmed sahih bir senetle rivayet etmiş. Buhari 3043. Hadis ve Edeb-ül Müfred'de 945. Hadis, Müslim'de ise 4581. Hadis olarak rivayet edilmiş. Ebu Davud'da 5210. Hadis olarak rivayet edilmiş. Sahih bir hadistir. Evet. Hattabi bu hadisin şerhinde şöyle diyor. فَف۪يهِ مِنَ الْعِلْمِ enne kavler reculi sahibihi ve fî minel ilmi enne kavler reculi sahibi, bir insan arkadaşına ya seyyidi dese, ey efendim, efendim, gayre mahzurin, bir sakınca yoktur bu hadisten anladığımız. İzâ kâne hayren fadilen, eğer seçkin ve değerli biri ise ona efendi demekte hiçbir sakınca yoktur.
Ebu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette şöyle buyurmuş: "Kumu li seyyidikum." Efendinize kalkın. İmam Buhari yine bu hadisi rivayet etmiş ve Ebu Davud ve Ahmed bin Hanbel bu hadisi rivayet etmiş.